Temsil eder. Ok ile yay devlet idaresinde hakimiyet nişanesi olarak sembolik değere de sahiptir. Ayrıca ok gönderilen kişinin gönderenden emin olması anlamına gelir. Ecdat için okçuluk sadece savaşa hazırlık talimi değil, sosyal ve beşeri hayatı tanzim eden bir değerler manzumesidir. Bunun için ok meydanına abdestsiz ve sarhoş girilmesi yasaklanmıştı. Aslında buraya bir parantez açıyorum. Çocukluk yıllarımın, gençlik yıllarımın hemen hemen tamamı şu anda bulunduğunuz mekanda geçmiştir. Ve bu mekanın gerçekten benim gençlik yıllarımda çok ama çok önemli hatıraları var. Kabza sınavında okçuların yeteneklerinin yanı sıra ahlak ve şahsiyetlerine de bakılırdı. Sporcuların her birine kin gütmesi asla hoş karşılanmazdı. Spor müsabakaları öncesinde muhakkak besmele çekilir, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselama salavat gönderilirdi. Sporda rekabetle beraber dayanışma, mücadeleyle birlikte çelebilik de teşvik edilirdi. Pehlivanların özel hayatlarında da tıpkı er meydanındaki gibi yiğit olmaları, civan mert olmaları beklenirdi. Atasporlarımızın ihyası bize özgü işte bu değerlerin de yeniden ayağa kaldırılması anlamına geliyor. Özellikle spor alanında hırsın, bencilliğin, maddiyatın, haksız rekabetin arttığı bir dönemde gençlerimizin yeni bir spor ahlakıyla ahlaklanmasını istiyoruz. Evlatlarımızı okçuluğa, biniciliğe, atıcılığa yönlendirirken aynı zamanda onları kendi kültürel kodlarımızla da tanıştırıyoruz. Kökleriyle bağı kopmuş bir ağaç nasıl ayakta kalamazsa, kültüründen habersiz bir neslin de hayata tutunması mümkün değildir. Devlet olarak ana önceliğimiz kendini bilen, tarihini, medeniyetini bilen, özgüveni yüksek, ahlaklı, erdemli ve sağlıklı gençler yetiştirmektir.
Bu hedefimizi gerçekleştirmede milli değerlerimizin taşıyıcısı olan atasporlarımız bizim en büyük yardımcımızdır. Maziden atiye kurulan birer köprü olarak görmüş olduğumuz tüm atasporlarımızı teşvik ediyor, önemli destekler veriyoruz. Okçular Vakfımız ve Dünya Etnospor Konfederasyonu'nun da gayretleriyle Türk okçuluğuna ilgi günden güne artıyor. Tarihimizi hakkıyla anlatan diziler, filmler ise atasporlarımızı tüm dünyaya tanıtıyor. Bu dizilerin etkisiyle genç kuşaklar okçuluk, atlı binicilik, cirit gibi atasporlarımızı öğrenmeye daha fazla merak sarıyor. Ayrıca diğer spor dallarında olduğu gibi atasporlarımızda da devletimizin gençlerimize sunduğu imkanlar genişliyor. Daha önce ferdi ya da hobi olarak yapılan, adeta unutulmaya yüz tutan atasporlarımızı son derece modern tesislere kavuşturduk. Ülkemizde düzenlediğimiz uluslararası organizasyonlarla hem başarılı sporcularımızın yetişmesine hem de bu spor dallarının dünya çapında tanımına katkı sağladık. İnşallah Türkiye'nin diğer alanlarla birlikte geleneksel spor dallarında da yeni bir şahlanışın eşiğinde olduğuna inanıyorum. Farabi'nin şu hikmetli sözünün sizler başta olmak üzere tüm gençlerimize ilham kaynağı olmasını diliyorum. Bedenini iyi idare eden evini, evini iyi idare eden ülkesini iyi idare eder. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Fethin 567. yıl döneminde İstanbul'un askeri ve manevi fatihlerini kemali edeple yad ediyorum. Vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin istiklali uğruna can veren aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Mevla'ya bize Fatih'in emanetine sahip çıkma, bu güzel şehre hizmet etme şerefini bahşettiği için hamd ediyorum. Bu anlamlı etkinlik dolayısıyla Okçular Vakfımızı tekrar kutluyor, sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, sizlere evinizden, Ok Meydanı'ndan, Okçular Vakfı'ndan Sayın Bakanımız, Sayın Valimiz, Dünya Etnospor Konfederasyonu'nun Genel Başkanı, İl Başkanımız, milletvekillerimiz, siyasi parti ilçe başkanlarımız ve 102. yıl dönümü olması münasebetiyle Azerbaycan, kardeş Azerbaycan'ın başkonsolosu aramızda sizleri şahsım, Okçular Vakfı ve tüm katılımcılar adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 8. Fetih Kupamızı, organizasyonumuzu teşrifleriyle onurlandırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi eğer tensip buyurursanız sizlerin ya hak demesiyle bizim duamızla okçularımız, hem geleneksel okçularımız burada, hem olimpik okçularımız burada. Bu şampiyonada birincilik alan sporcularımız, onlar hazırlar. Uygun görürseniz ben duayı yapıp sizler de ya hak derseniz oklarını atacaklar. Daha sonra da bir ışık gösterisiyle programımızı nihayetlendirmeyi planladık. Uygun görürseniz ben duayı yapıp sizden ya hak nidasını bekleyeceğiz. Bir an önce salgından kurtulmamız, büyük ve güçlü Türkiye için 2023, 2053 ve 2071 hedeflerimiz için.
Buyurun.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Ya hak nidasını bekliyoruz efendim.
Ya Hak! Şöyle hedefleri de bir görelim. Şu anda kaç metre? Haydar Bey, okçularımızın menzili kaç metre?
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Haydar Başkan, ben öncelikle başarılı olan tüm sporcularımızı şahsım, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum ve bundan sonraki süreçte de başarılarının artarak devamını diliyorum. İnanıyorum ki her bu tür müsabakalar, hele hele dünya etnospor olarak yapılan hazırlıklar, müsabakalar bizim heyecanımızı, coşkumuzu, gençliğimizin buraya olan ilgisini daha da artıracaktır. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Tekrar başarılarının artarak devamını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Çok sağ olun saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tekrar.
Çok sağ olun saygıdeğer Cumhurbaşkanım. Tekrar. Şu anda şampiyon olan sporcularımız, bir Türkiye rekorumuz da var. 70 metrede rekor kırıldı. Çok çok teşekkür ediyoruz.